Merhabalar, günaydın. Perşembe günü e, yine birlikteyiz arkadaşlar. Ayın yedisi, yedi Eylül e, Perşembe günü birlikteyiz dediğim gibi. E, hızlıca ekonomik takvimimize bakacağız her zaman olduğu gibi. E, sonrasında da ürün ürün e, geçmeye başlayacağız. E, herhangi özel bir üründe e, de seviye öğrenmek ya da e, trend var mı ya da bir formasyon var mı öğrenmek için e, yayın sonunda yetişemeyebiliyoruz. Şimdiden yazın isterseniz. E, ben e, yayın sonunda okuyayım onlara göre e, tekrar o ürünler üzerinde birazcık daha e, duralım hep birlikte. Şimdi baktığımızda bugün saat on beş otuzda işsizlik haklarına yararlanma başvuruları her perşembe aynı saatte açıklanır. E, bizdeki dediğim gibi İşkur gibi düşünebilirsiniz. E, Amerika'da işte işten ayrılan e, ve gidip işsizlik haklarından hani işsizlik maaşı almak için e, başvurulanların şeylik o haftalık olarak bize e, sayısını gösteriyor bu veri. E, ister istemez istihdamdaki değişimi e, ve işsizlik oranını da e, daha önden tahmin edebilmemiz için yine de önemli bir veri olarak söyleyebilirim. Zaten üç yıldızlı bir verimiz. E, ardından ham petrol stokları var. E, beklentiyi bugün zaten piyasaya bildirdiler. Eksi iki milyon varil beklentimiz var. E, baktığımızda e, eksi on milyon varil açıklanmıştı geçen hafta çarşamba günü. Bu haftada eksi iki milyon varillik bir beklenti var. Yani bir önceki veriden yaklaşık sekiz milyon kadar, sekiz milyon varil kadar daha yüksek, e, bir petrol stoğu bekliyoruz. E, veri anlamında. E, burada dediğim gibi her zaman beklentiden daha düşük ya da beklentiden daha yüksek gelip gelmediğini kontrol etmemiz gerekiyor.
Eğer ki beklenti üzerinde, e, diyelim ki mesela sıfır açıklandı ya da artı bir milyon açıklandı. Elimdeki ürün artacağı için fiyatlarda geri çekilme, ama varsayalım ki eksi beş milyon gibi bir rakam açıklandı. E, burada da elimdeki ürün az olduğu için fiyatlarda, e, bir yükselme söz konusu olabilir. Zaten eksi on milyon varilin, e, açıklandığıyla birlikte petrolde yukarı yönlü hareketine başlamıştı. Ardından Suudi Arabistan'dan gelen, e, üretim azaltma, e, haberleriyle birlikte de, e, ciddi bir üretim azaltmasına gideceklerdi. Hatırlarsınız dün yayında söylemiştim. E, bununla birlikte de yine petrolde yukarı yönlü hareketleri gözlemledik. E, hemen hızlıca yarın bizi ne ilgilendiriyor ona bakalım. Yarın da Almanya'dan tüketici fiyat endeksimiz var. E, iki yıldızlı verilere de bakalım Cuma günü için, bir de bugün için. E, baktığımda Kanada'dan işsizlik oranı, istihdam değişimi var. C A D tarafında işlem yapan yatırımcılar, e, bunu gözlemleyebilirler. E, onun haricinde piyasada çok fazla bizi, e, ilgilendiren bir veri yok. E, bugüne baktığımda, e, sterlin tarafından haftalık konut satışları vesaire gelmiş. E, onlar da iki yıldızlı. E, Euro bölgesinden gayri safi yurt içi hasıla verisi var. Yani büyüme verisi Euro bölgesindeki büyüme oranını bize gösterecek. Bunlara, e, buna da bakabilirsiniz. Euro bacaklı herhangi bir ü-, üründe işlem yapan yatırımcılarımız. E, baktığımızda, e, e, Williams'ın konuşması var ve öteki yandan, e, Fed fai-, Fed, e, bilançoları, e, mevcut. Zaten böyle baktığınızda görebilirsiniz. Eskisi ve, e, beklenti, e, yazıyor burada. E, bunun da piyasaya çok fazla etkisi olabileceğini düşünmüyorum ben ama dediğim gibi buradan sonra, e, mesela F O M C üyesi konuşacak. E, buna bakmaktansa, e, F O M C üyesinin konuşmalarını takip etmek hepimiz için daha iyi olur. Bugün akşam, e, konuşacak saat yirmi üç elli beşte uyumayan arkadaşlar, e, Twitter'dan ya da Bloomberg tarafından bunları da takip etsinler. E, biz de elimizden geldiğince sizlerle bunları, e, paylaşmaya başlayacağız. Devam edeceğiz zaten. Hızlıca ürünlerime geçiyorum. E, Euro dolardan başlayacağım. E, Euro dolara geldiğimde dünkü, e, sabah analizindeki verdiğim seviyelerle birebir aynı seviyeler. E, çok fazla veri olmadığı için Euro'yu etkileyecek dün. E, hareketlilik de eşittir gelmedi. E, buradaki yükselen trend kırılımı gerçekleşti. Retest hareketi görmedik. E, o yüzden, e, satış pozi-, pozisyonu olanlar ya da açmayı düşünenler, e, retest hareketinin gelebileceğini, yani kırdığı trendin dış, e, tarafına dokunma, e, isteği olabileceğini euro dolar için, e, unutmasın. E, buna göre marj kontrolünü sağlayabilirsiniz. E, seviye vermem gerekirse arkadaşlar bir sıfır altı seksen euro dolar için en yakın destek bölgem. Onun ardında da bir sıfır altı otuz üç bölgesi mevcut. E, buraların kırılımı gelmesi durumunda ise Hemen grafiğimden baktığımda buraların kırılımı gelmesi durumunda buradaki tekrar destek bölgem yani bir sıfır beş yetmişe kadar, e, satışların devamı söz konusu olabilir. R S I'ye baktığımızda, e, R S I'da, e, bazı uyumsuzluklar söz konusu, pozitif uyumsuzluklar. E, ondan dolayı dediğimiz gibi retest hareketi yapıp R S I'da da bir toparlanma yaşayabiliriz, bir düzeltme yaşayabiliriz. E, yukarıda direnç bölgesi olarak tahmin etmemiz gereken seviye ise bir sıfır yedi altmış, bir sıfır sekiz altmış bölgeleri. E, bu bölgenin arasında da hem elli iki saatlik hem yüz saatlik ortalamamız mevcut. E, bir sonraki deste-, direncimiz olan bir sıfır dokuz otuzda iki yüz saatlik, e, ortalama tekamül ediyor. E, yükselişlerde de tekrar trend içine girebilir. Biliyorsunuz bu fake bir hareket olabilir. E, o yüzden e, buradaki seviyeleri referans alabilirsiniz. Sterlin dolara baktığımızda sterlin tarafından biraz daha, e, hareketli bir grafikle karşı karşıya kalıyoruz. E, şu anda da bir destek bölgesinde, destek bölgesi olarak bir yirmi dört altmış beşi verebilirim. bir yirmi dört altmış beşi kırarsa eğer ki, hemen buna da bakalım. bir yirmi dört altmış beşi kırarsam bir yirmi dört altmış beş kırılımında bir yirmi üç elliye kadar satışların, e, sıklaşabileceğini söyleyebilirim. E, burada da hala R S I'da tam bir doyuma ulaştığını, e, ulaşmadığını görüyorum. Biliyorsunuz pariteler için yirmiye seksen bandını kullanıyoruz. E, aşağıda da stokastik, e, biliyorsunuz, e, zaten paritelerde çok kullanmıyorum ama hacimsel anlamda da, e, bayağı alçak. O yüzden bu bölgeden, e, bu destekten tepki satışı gelebilir, e, tepki yükselişi, e, çok özür dilerim, gelebilir. E, tepki yükselişlerinde ise bir yirmi beş altmış, e, ilk başta hedefleyeceğimiz seviye, sonrasında da bir yirmi altı altmış, bir yirmi yedi otuz bölgeleri, e, test edeceğimiz seviyeler arasında yer alıyor. Test edebileceğimiz daha doğrusu. E, şunu söylemem gerekirse bir yirmi dört altmış bölgesi bizim için buradaki order block, bakın buradaki ve buradaki order block bölgesi olduğu için, e, önemli bir, e, de-, destek bölgesi haline gelmiş. E, bunun üzerindeki kapanışlarda yukarı doğru iki yüz saatlik, yüz saatlik ortalamalara, e, kadar bir tepki gelebilir. E, o yüzden bu seviyeyi not alalım, e, o seviyeye sadık kalalım. Şimdi altın grafiğimize geçtik hızlıca. Altında zaten, e, söylemiştik, e, kırk dokuzun altında, e, kaldığı takdirde aşağı yönlü hareketlerindeki sıklaşmaları, e, konuşmuştuk geçtiğimiz günlerde.
Burada destek ve direnç size söylemem gerekirse, e, sizlerden ricam Fibonacci'yi yakından kullanabilirsiniz altın için. E, sıfır altı yüz on sekiz özellikle güzel çalışan bir seviyemizdir. E, burada da size şimdi kısaca hemen, e, destek direnç söylemem gerekirse yakın tarihli bin dokuz yüz on biri olası, e, tepki bölgesi olarak not alabilirsiniz. bin dokuz yüz dokuz ve bin dokuz yüz on bir Fibonacci'de de dediğimiz gibi o seviyelere tekamül ediyor zaten. E, sonrasında bin dokuz yüz on birin altında bin dokuz yüz altı ve bin dokuz yüz bölgesi var. Onun aşağısında bin sekiz yüz doksan ve bin sekiz yüz seksen bölgesi mevcut. E, yukarıda ise baktığımızda, e, burada direnç olarak, e, referans alabileceğim seviye bin dokuz yüz yirmi üç seviyesi. bin dokuz yüz yirmi üçün üzerindeki herhangi bir kalıcılıkta da bin dokuz yüz otuz sekiz geliyor. E, ve onun da arkasından zaten bin dokuz yüz elli bir ve elli üç bandındaki, e, direnç bölgem geliyor arkadaşlar. E, Brent'e geçiyorum hemen. E, Nagihan Hanım da Brent sormuş. Hemen buraya geçtiğimizde, ya bugünkü ham petrol stokları bizim için çok önemli ama trendimizin zaten yüksek, e, yükselmesi olduğunu hepimiz biliyoruz. E, burada yaptığımız, yani şu yükseliş hareketinden sonraki, e, order block dediğimiz, yani fiyatın aslında piyasaya entegre edilmesini sağlamak açısından, e, belli bir yatay görünüm söz konusu olabiliyor petrolde. Bunu genelde yaparlar. Yani geçmişteki hareketlerine baktığımızda da sıkça görebiliriz. E, düşüşlerden sonra yatay, yükselişlerden sonra yine kısa dönemli de olsa yatay görünüm. Kısa dediğimizde bir haftayı geçkin bir süre oluyor zaten. Bir on gün, on beş günlük. E, bu seviye, e, bir yatay bir görünüm oluyor. Order block bölgesi dediğimiz gibi, e, bizlere oluşturuyor. Burada da bakın aynı hareketleri hep gördük. E, petrolde yine aynı şey olabilir ama bu sefer, e, biraz bir geçen önceki, e, bant hareketindeki seviyeler tabii ki de geçerli değil. E, şu anki seviyeleri söylemem gerekirse yirmi, doksan üç on, doksan üç yirmi bölgesi, e, hem direnç bölgem hem de, e, olası tepki, e, satışlarını beklediğim, e, yer diyebilirim. E, bu seviyelerden de gelebilir ta-, tabii ama yukarıdaki, e, order, e, yukarıdaki direnç bölgesini unutmayalım. Aşağıda da doksan on seksen sekiz seksen bölgesi var. E, kendimize yaklaşık üç puanlık, dört puanlık hareket aralığı ya-, yaratmak istiyorsak eğer, e, dediğim gibi doksan üç ve, e, seksen sekiz seksen seksen sekiz bölgesini o bant hareketine yerleştirebiliriz. E, R S I'da da zaten burada negatif uyumsuzluklar var. Özellikle bir saatte de bunu sıkça görebiliyoruz. Baktığınızda, e, buradaki hareketliliklerindeki farklılıkları, yani fiyat aynı olsa da R S I'miz aynı değil. E, burada bir negatif uyumsuzluğumuz söz konusu. O yüzden, e, kısa bir görüş bildirmem gerekirse satış ağırlıklı, e, bir gün geçirebiliriz. Bunun için de petrol stoklarına, e, takip edeceğiz. E, onları görmeden net bir şey söyleyemem.
E, baktığımızda seksen sekiz kırk W T I petrol için, e, pardon seksen yedi yirmi, e, W T I petrol için, e, direnç bölgem, en yakın direncim. E, bunun üzerindeki mum kapanışlarında seksen sekiz kırk ve doksan bir doksan, doksan iki seviyesine kadar yükselişlerin sıklaşabileceğini söyleyebilirim. E, aşağıda ise seksen beş kırk, seksen üç kırk bölgesi, e, destek için, e, önemli referans aldığım seviyelerden bir tanesi olacak. E, özellikle seksen üç kırk, e, bölgesini not alalım. E, orası W T I için, e, önemli bir destek bölgesi, order block dediğimiz seviye. E, D A X'a geçiyorum hızlıca. D A X'a geldiğimizde de, e, söylediğim gibi buradaki O B O formasyonunu tamamlamış görünüyor şu an için. E, o yüzden, e, şu seviyenin, yani on beş bin sekiz yüz kırkın altında satış bekliyoruz demiştik. on beş bin altı yüz altmış, e, önemli bir desteğim. Bu seviyenin üzerinde kaldığı sürece yukarı yönlü hareketliliklerine devam edecektir. E, on beş bin yedi yüz yetmiş, e, bir sonraki direnç bölgem olarak söyleyebilirim. E, burada baktığımda hem, e, yüz saatlik, dört yüz tane dört saatlik ortalamama da denk geliyor. Stokastikte de daha hacimsel olarak, e, çok alıcılı bölgede değil. Onu da söylemeden edemeyeceğim. O yüzden tekrardan belki aşağıdaki destek bölgesini test edebiliriz, e, D A X için. Sonrasında kıramazsak eğer, e, yukarıdaki direnç bölgelerim, yani ne demiştik? on beş bin yedi yüz yetmiş, on beş bin sekiz yüz kırk bölgesini, e, konuşabiliriz arkadaşlar. Nasdaq'a geçtiğimde ise Nasdaq'ta da yine benzer yatay bir görünüm aslına bakarsanız söz konusu. E, buradaki aldığı tepkiyle aşağı doğru hareketlerine devam ediyor. E, on beş bin üç yüz Nasdaq için en önemli, e, destek bölgelerimden bir tanesi şu anda. Dünkü yayında da buranın öneminden bahsetmiştim. Eğer ki on beş bin üç yüz kırılırsa yüz saatlik ortalamamda geldiği on beş bin yüz seksen, sonrasında da on beş bin altmış önemli destek bölgelerim, e, olarak karşıma çıkıyor arkadaşlar. Eğer ki on beş bin üç yüzü kıramazsam tekrardan on beş bin dört yüz otuz, ardından da on beş bin beş yüz yirmiye kadar, e, yükseliş, e, yükselişlerine devam edebilir. Baktığımda natürel gaza geçtiğimde, natürel gazda buradaki gap boşluğunda bir, e, kapanmama görüyorum. Zaten, e, bunu kapatmadı. Muhakkak oraya gidecektir ama büyük ihtimalle önceliği, e, aşağıdan sat-, alıcı toplamak. E, grafik olarak baktığımda dönüş, e, isteğinin olduğunu görüyorum. Burayı da kısa görünümlü bir E, iki kırk beş, e, seviyesini doğalgaz için, e, destek olarak, e, işaretledim. iki kırk beş üzerinde iki elli altı ve iki altmış yedi zaten beklentilerimiz. E, iki kırk beş altında da iki kırk, iki otuz sekiz bölgesi, e, doğalgaz için dikkate almam gereken seviye. Grafik olarak baktığımda alıcılı bölgeye hem stokastikte hem R S I'da hem de mum formasyonlarında, mum grafiklerinde, e, alıcılı bölgeye geçtiğini görebiliyorum. E, ama doğalgaz çok, e, sözleşme büyüklüğünden dolayı, e, marj, yani teminat çok kesmese de hızlı hareketlerinde, e, dikkatli olmanız gereken bir ürün. E, o yüzden marjınızın, e, bağlayabileceğiniz kadardan ziyade, e, işleme girdikten sonra işte bir kırktan bir kırk beşe çıktığında atıyorum terste kalırsanız ne kadar zarar yazar ya da ne kadar kar yazar, bunları takip edin. Bunlara bakın, ondan sonra, e, işlemdeki lot miktarlarınızı ayarlayın. E, ne demişiz? E, Nasdaq ve D A X'a düşüş sürer mi? Dediğim seviyeler altında kalırsa Yetkin Bey, e, düşüşün, e, devamı gelir. Tekrar teyit etmek için söylüyorum. on beş bin altı yüz altmış D A X için kırmam gereken, on beş bin üç yüzde Nasdaq için, e, satışın devamı konusunda kırmam gereken seviyeler. Bakıyorum, Brent'i zaten cevapladık. Sanırım bu kadar. Teşekkür ederim beni dinlediğiniz için. Ee, yarın yine aynı saatte görüşmek üzere. Ee, güzel, bol bol mavili bir gün diliyorum herkese.